Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımıza yeni abone olan arkadaşlar var. Onlara ben ekstradan hoş geldiniz diyeyim. Bugün arkadaşlar yatırım fonlarından bahsetmek istiyorum. Ee, videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Lütfen can kulağıyla dinleyin. Ee, fazla borsa konuşmak istemiyorum. Biliyorsunuz borsa her gün herkes konuşuyor. Borsa aşağı, borsa yukarı, borsa şöyle oldu, şu hisse uçtu, şu hisse kaçtı. Aslında borsanın tek alternatifi yatırım fonları. Yatırım fonlarını şöyle görmek lazım. Yatırım fonlarıyla her şeye yatırım yapabilirsiniz. Yani altın, döviz, faiz, repo, ters repo, Eurobond, gümüş, petrol, Türk borsası, A B D borsası, temettü hisseleri borsası, başka ülkelere ait borsaların hisseleri dahil olmak üzere bir sürü şeye yatırım yap, yapabilirsiniz yani fonlar üzerinden. Tabii fonları da e, aynı hisselerde olduğu gibi seçim çok önemli. Yani şimdi ne yapmak istiyoruz, ne kazanmak istiyoruz, ne kadar risk alabiliriz? Bunları belirlemek gerekiyor ve e, fonlarla bir yatırım sepeti oluşturulabilir. Yani fonları borsanın düşüşlerinden korunmak için, enflasyondan korunmak için kullanabiliriz veya kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum zaten. Şimdi arkadaşlar fonlar biliyorsunuz TEFAS'ta işlem gören fonlar ve TEFAS'ta işlem görmeyen fonlar olarak başlangıç seviyesinde ayrılıyor. Bizim e, şu an ilgi alanımız tamamen TEFAS'ta işlem gören fonlar. TEFAS'ta işlem görmeyen fonlar arkadaşlar devlet garantisi olmayan fonlar. E, paranızı hiçbir zaman tamamını kaybedebilirsiniz. E, biliyorsunuz değil mi? Daha önce e, ülkemizde bir mahkeme süreci yaşandı bu konuda. Onlar TEFAS'ta işlem görmeyen fonlar. TEFAS'ta işlem gören fonları banka üzerinden veya kurumunuz üzerinden satın alabilirsiniz. Her fonu her bankadan alabilirsiniz. Yani hangi bankayı kullanıyorsanız diğer kurumun veya diğer bankanın fonunu kendi e, uygulamanız üzerinden satın alabilirsiniz. Bu fonu siz satın aldığınızda hem TEFAS garantisi kapsamındadır hem de size bu fonu satan banka veya kurumun garantisindedir. Yani siz o fonu sattığınızda siz o fon e, A kurumunun fonu olsun. Siz bunu diyelim ki Ziraat üzerinden aldınız. Ziraat Bankası size o fonun parasını geri ödemek zorunda. Yani hem o fon arz eden kurum size o fonu garanti eder. Hem TEFAS garanti eder hem de satın aldığınız banka uygulaması bu fonun parasını geri alabileceğinizi size garanti eder. Ama siz e, TEFAS'ta işlem görmeyen fon aldığınızda böyle bir garanti yok. Çünkü o ayrı bir statüde alınıyor. Zaten herkese de satmazlar onu, sana bana satmazlar yani öyle küçük yatırımcıya satmazlar. Şimdi arkadaşlar, TEFAS'ta işlem gören fonlardan e, onlar da kendi arasında sınıflara ayrılıyor. Para piyasası fonları, borçlanma aracı fonları, Eurobond fonları, kıymetli maden fonları, borsa fonları e, ve bunlar da kendi içinde ayrılıyor. Mesela borsa fonları işte temettü veren hisse senedi fonları gibi. Şimdi bunların hepsini ayrı ayrı başlıkları altında ben size kısaca anlatacağım. Şimdi önce toplu olarak hepsini ilgilendiren bir konudan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, ülkemizde son e, gelinen noktada e, borsaya yatırım yapan fonlar haricinde bütün fonlarda yüzde on beş vergi var. Yani mevduat faizinde de aynı vergi var. Fonlarda da aynı vergi var. Bu ne demek? Siz bu fondan yüz bin liralık aldınız, altı ay elinizde tuttunuz, yüzde elli kazandınız. Kazandığınız yüzde elli üzerinden yüzde on beşi devlete kalıyor. Kazanırsanız, kazanamazsanız kalmıyor. Yani sizin ana paranızın içinden vergi kesilmiyor. Karınızdan vergi kesiliyor. Sadece borsa fonlarında vergi yok arkadaşlar. E, ikinci bahsedeceğimiz bu fonların yönetim giderleri söz konusu. Bu yönetim giderleri de genelde yıllık yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç oluyor. Bazen yüzde üç yetmiş beş oluyor. Bazen de e, sıfır yirmi beş oluyor. E, bu da arkadaşlar, siz bu fonu bir yıl boyunca tutarsanız bir yılın sonunda sattığınızda veya altı ay tutarsanız sattığınızda sattığınız para miktarı üzerinden kaç paralık satış yaptıysanız o satış oranı kadar yönetim gideri size bu fonu satan kuruma e, geçiyor. Yani şöyle söyleyeyim, siz yüz bin liralık hisse e, fon aldınız. E, altı ayda yüzde elli kazandınız, yüz elli bin lira. altı ay sonra sattınız. E, bu fonun da giderleri diyelim ki yıllık yüzde iki. Siz bir yıl tutmadınız, altı ay tuttuğunuz için size yüzde bir vergi uygulanacak. Çünkü yüzde iki bir yıl tuttuğunuzda uygulanması gerekiyor. altı ay tuttuğunuzda yüzde birdir otomatik matematiksel olarak düşünürsek. yüz bin lirayla girdiniz, yüz elli bin lira olarak satıyorsunuz. yüz elli bin liranın yüz bin lira, yüz elli bin liranın yüzde biri nedir?
bin beş yüz lira. Yani o bin beş yüz lira ama siz bu kesintiyi içinden hissetmiyorsunuz. O gün ve gün kesiliyor, günlük işliyor. Yani e, vergiler gibi değil. Vergiler satarken karın içinden düşüyor ama yönetim giderleri paranın içinden düşüyor. Yönetim giderleri de aslında e, bir hisseyi seçiminde veya bir fonu seçiminde e, referans olabilir. Çünkü bazılarında sıfır virgül yirmi beş, yani yüz bin liraya iki yüz elli lira. E, bazılarında sıfır üç, direkt üç, o yüz bin liraya üç bin lira. Birisi iki yüz elli lira, birisi üç bin lira gibi bir rakam oluyor. Onlara da dikkat edersiniz. Ama sadece yönetim giderinin çok düşük olması o fonu al-, alacağınız anlamına gelmiyor. Kâr etmeyen bir fon yönetim gideri düşük olsa ne olur, değil mi? Borsa fonu için de geçerli. Borsa fonlarında vergi sıfır, e, ama fon kazandıramıyorsa vergi sıfır olsa ne olur yani, değil mi? Gibi. Şimdi arkadaşlar öncelikle garantili fonlardan başlayalım. Para piyasası fonları aylık yüzde dört civarı bir getiriye sahip. üç buçuk dört civarı şu anda. Bir ara getirileri çok düşmüştü. Şu an biraz getirileri yükseldi. Aşağı yukarı yüz bin liraya aylık dört bin lira, üç bin yedi yüz lira gibi bir para getirir. Satarken de yüzde on beşi gider. Yani yüz bin liraya dört bin lira kazandıysanız dört bin liranın yüzde on beşi ne yapar? dört yüz altı yüz lira yapar. üç bin altı yüz lira, üç bin dört yüz lira net para gelir elinize. Bunlardan ben size hemen bir tane örnek vereyim. Beğendiğim bir tanesini. Arkadaşlar T P iki. Mesela bunu tercih edebilirsiniz. Güzel bir para piyasası fonu. Diğerlerine göre getirisi daha iyi. E, bende bir miktar var. E, her banka üzerinden satın alınır. E, tabii değişik bankalarında var. Mesela Ziraat Bankası'nın Z B J var. İşte Akbank'ın A L E var. E, Azimut'un P P T var. Ataport Bey'in P P Z var. Ama T P iki şu an için getirileri bence bir tık daha önde. Onun sebebini çok araştırmadım. Yani ben gözlemlerim, ben e, gö-, yani şöyle söyleyeyim, ben zaten yapı olarak zarar eden düşen bir şeye bakmam. En üsttekilere bakarım. En çok getirisi olanlara bakarım. Onun haricinde arkadaşlar altın, e, bu arada hızlı konuşmaya çalışıyorum. Video çok uzun sürmesin diye. E, kıymetli maden fonları var. Bu kıymetli maden fonları altın, gümüş, işte platin falan değişik şeylere yatırım yapıyor arkadaşlar. Bu fonların içeriğine girdiğinizde Tefas üzerinden kaçta kaç oranında altına, kaçta kaç oranında gümüşe veya bazıları, e, işte yüzde altmış altın alıyor, bazıları yüzde kırk mevduatta tutuyor falan. Oradan kendiniz inceleyebilirsiniz. Altın fonları maalesef ki yani adında altın değil de kıymetli maden yazan fonlar maalesef yüzde on beş vergiye tabi arkadaşlar ve altı beş altı risk derecesinde, yani riskli fonlar grubuna giriyor arkadaşlar.
E, ama şöyle bir şey, e, bunda vergi var. E, kuyumcudan altın alırsanız da e, alım satım komisyon oranı var. Yani tercih sizin, eğer altının yükseleceğine inanıyorsanız, eğer ki ben altın almak istiyorum ama evimde muhafaza etmek istemiyorum, banka güvencesinde olsun diyorsanız bu fonları tercih edebilirsiniz. Ama lütfen tercih ettiğiniz fonların, ya bu bütün fonlar için geçerli, son bir aylık, bir haftalık, on günlük, bir yıllık, üç aylık getiri düzeyine lütfen bir bakın. Hani illa tamamen altın fonu olması, altın yıllık yüzde yetmiş artmıştır. Sizin altın fonunuz yüzde otuz artmıştır. Yani o altın fonu güzel yönetilememiş o zaman. E, Tefas'tan ararken e, altın fonları veya menkul e, kıymetli maden fonlarının listesinde en üst işte son bir aylık ne getirmiş, son üç aylık ne getirmiş bir bakın. Sonra içlerine bir bakın. Yani ben bir tane altın fonu gördüm. Ya içinde altın yok. Yani kıymetli maden fonu ama içinde kıymetli maden yok. Yani çok az yüzde on altın var. Karışık adam doldurmuş ve bayağı bir bilindik bir kurumun fonu. Ama tabii devlet garantisi de bunlarda. E şimdi arkadaşlar onun haricinde Eurobond fonları var. Eurobond fonları da onların içine de bir bakmak lazım. Tercih ettiğinizde eğer ki dövize yatırım yapacaksanız Eurobond fonlarının e, içeriğini inceleyebilirsiniz. Bunları da aylıkta, üç aylıkta, yıllıkta getirilerine bakarsınız. İçinde her fon için geçerli bu söylediğim şu an için. Kaç tane yatırımcı var ve Tefas'taki e, e, yüzde oranı kaç? Büyük bir fon mu, küçük bir fon mu? E, bunları inceledikten sonra son bir aylık, üç aylık getirilerine baktıktan sonra içeriğine bakmak lazım. Yani şöyle içeriğine bakmak lazım. Bunların bazıları Eurobond olarak siz alıyorsunuz ama sizin paranızı dövize çevirdiğinde o dövizi boşta tutmuyor, bir yerlere gene yatırım yapıyor. Yani siz Eurobond fonu olarak alırsınız, dolara çevirir ama e, fon A B D borsasına yatırım yapar veya başka bir borsaya yatırım yapar. O borsa düştü, düşer veya o fonu dolara çevirip doları tekrar altına yatırım yapar. İşte onun içeriğine bir bakmanız gerekiyor. Yani o Eurobond fonları genelde dövizi saf döviz olarak tutmaz yani. Hızlı konuşuyorum bu arada. Şimdi arkadaşlar borsa fonlarında biliyorsunuz Değişik değişik statüler var. İşte BIST otuz borsa fonu veya bilmem ne iştirakleri borsa fonu veya temettü hisseleri borsa fonu veya banka iştirakleri borsa fonu gibi isimler duymuşsunuzdur. Bunlardan arkadaşlar uzak durun. Neden? Bunlar çünkü isminde yazan haricinde başka hisselere yatırım yapamaz. Yani düşünebiliyor musunuz? Şimdi banka hisseleri fonu, banka iştirakleri fonu. Bankalar yüzde kırk düştü ama bu bankalar hisse senedi olarak banka hissesi haricinde hisse senedi satın alamaz. Yani siz eğer ki riske giriyorsanız, hisse senedi fonu alıyorsanız alabilecekleri enstrümanları kısıtlamış bir fonu almanın bir mantığı yok. Yani e, aldığınız borsa fonu, yani şöyle seçeceksiniz. Yani ben şöyle anlatayım. E, borsa yatırım yapan fonları seçtiniz. Son bir ay, son üç ay, son bir yıl, son altı ay en yüksek getirenleri seçtiniz. Bu fonların büyüklüğüne baktınız. Yani içinde kaç tane yatırımcı var ve içinde hangi hisseler var. Bunlara baktınız. E şimdi borsa fonu var. E, bir yıldır yüzde kırk ekside. Yani yüzde kırk son bir yılda kaybetmiş. Bir de enflasyonu düşürürsek zaten içinde doğru dürüst yatırımcısı da yok. Öyle cılızdan bir fon ama hala daha tefasta görünüyor. Borsa fonu seçerken de lütfen bu şekilde inceleyin. Sonrasında o fonun içindeki hisse senetlerine bakın. O fonun yönetim giderlerine bakın. O fon son bir yıldır ne kazandırmış? Son üç aydır ne kazandırmış? Yatırımcı sayısı son bir ayda, iki ayda, üç ayda ne kadar artmış? Ee, o fonun içindeki hisse senetleri son bir ayda, iki ayda, üç ayda ne aşamada artış sergilemiş? Onları inceledikten sonra hangi fonu alacağınıza e, karar verirsiniz. Sonra arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir mevzu da biliyorsunuz serbest fonlar. Şimdi serbest fonlar e, para piyasası fonu olarak da serbest fon var. Altın fonu, işte Eurobond fonu, kıymetli maden fonu veya borsa fonu olarak da serbest fonlar var. Şimdi bunlar arkadaşlar diğer fonlara göre daha az denetimsiz, daha rahat hareket edebiliyorlar. Yatırımlarını bir veya ikiye, üçe bölebiliyorlar. Diğeri hisse senedi olarak ona bölmek zorundaysa o üçe bölmek zorunda ve yatırım ve mevcut e, parasal, finansal miktarının yüzde seksen, yüzde doksan gibi büyük bir bölümünü tek bir hissede toplayabiliyorlar. Öyle bir özellikleri var. Bu da onların daha yüksek getiriye e, sahip olmasını sağlıyor. Neden? Çünkü bu fonlar e, herhangi bir BIST elli harici, yani BIST elli ile BIST yüz arası hisse senetlerine genelde yatırım yapıyorlar ve bu fonlar o hisse senedinin içine devamlı e, para pompaladıkları için hem hisse senedi hem de o fon e, getiri sağlıyor. Yani e, yani e, piyasaya göre, endekse göre e, pozitif ayrışıyor. Ha, örnek derseniz I I E. Örnek derseniz Z J I. Örnek derseniz L L A. Yani yazın bakın, bunların e, farklı ayrışmasının sebebi bu. Şimdi serbest fonu da alabilirsiniz. Serbest fonun yatırım yaptığı hisse senedini de alabilirsiniz. Yani tercih sizin. Ama serbest fonları almak için nitelikli yatırımcı olmak gerekiyor. Ben nitelikli yatırımcıyım bir iki yıldır falan, gayet de memnunum. E, nitelikli yatırımcı eğer ki kurallar değişmediyse bir milyon T L üzerinde aktif varlığı olanlar veya işte son üç aylık periyotlar içinde beş altı yüz bin liralık alım satım yapanlar gibi bir e, şeyi vardı. Şu an hani net konuşmayayım, belki artmıştır, belki o bir milyon beş milyon olmuştur şu an. Onu siz kendiniz araştırın veya e, çalıştığınız kurumdaki müşteri temsilcinizle görüşün. E, olabiliyorsanız e, nitelikli yatırımcı olup serbest fonların eşsiz e, deryasına girin diyeyim yani. Ben tavsiye ederim. E, mesela bazı Ziraat Bankası'nın bazı fonlarını ben incelediğimde gerçekten sıfır virgül yirmi beş yönetim gideri var. Yani Ziraat'ınkinde sıfır virgül yirmi beş. Ha, öbüründe e, üç. Yani birisi e, yüz bin lirada iki yüz elli lira, birisi yüz bin lirada üç bin lira. Ama bir yıl tutmanız lazım. Yani sıfır virgül yirmi beş yönetim gideri demek yıllık yönetim gideri arkadaşlar sıfır demek. Yani sıfır demek yani yüz bin lirayı sen bir yıl tutacaksın. iki yüz elli lira yönetim gideri. Ya iki yüz elli liraya hiçbir şey alınmıyor. Ne alınıyor yani? Bir şey alınıyor mu şu an? Benim bildiğim hiçbir şey alınmıyor. Yani bir berbere gitsen sakal tıraşı bile yapmazlar yani. Hani o yüzden şimdi arkadaşlar onun haricinde e, fonların üzerinde ben niye durmaya çalışıyorum? Her gün borsa aşağı, borsa yukarı, düştü, çıktı, düştü, çıktı. Hem psikoloji bozuyor hem de e, takip etmesi zor ve fonlar e, gerçekten iyi fonlar. Yani şöyle, ama ben fonları anlatırken siz fonları mesela hangi fon grubuna bakarsanız bakın, hangisini sıralarsanız sıralayın, e, böyle alt listenin altında kalmış, son bir yıldır doğru dürüst para kazandırmamış, bir aydır hiç kazandırmamış, bunları bunlara bakmayın zaten. Yani e, insanlara para kaybettirmiş, son altı ayda, son bir yılda para kaybettirmiş ne varsa Hisse senedi de olabilir. Hayatınızdan çıkarın bunları. Ya adam şimdi bana bir tane hisse senedi soruyor. E, buyur abicim. Hocam ben iki senedir bu hissedeyim. yüzde elli zarardayım. E, bu hisse ne olur? E, iki sene önce adam girmiş bir milyonluk. Şimdi bir milyon olmuş. E, beş yüz bin lira. E, iki senede zaten paranın eridiğini saymıyoruz. E, hissenin son altı bilançosuna baktığımızda hepsi kırmızı. Hocam sen on sene daha bekle, bu anca seviyesine gelir. Değil mi? Yani düşen bir şeyden, e, düşen şeylerden, yani e, eğrisi negatif de olan, bilançosu kötü gelmiş, düşüş trendine girmiş e, gibi hisselerden nasıl uzak duruyorsak, durmamız gerekiyorsa aynı fonlarda da referans almamız gereken şeyler son bir yıllık, son üç aylık, son altı aylık getirileri ne durumda? E, yönetici gideri ne durumda? Nerelere yatırım yapıyor? Hangi hisse senetlerine yatırım yapmış? Yatırımcısına ne kazandırmış? Yatırımcısı günden güne artıyor mu? Düşüyor mu? Ve e, orada bir de bir rakam var. E, yani bütün tefasın içindeki e, içinde o fonun oranı ne kadar? Yani bazılarında sıfır iki yazıyor. Yani e, yüz trilyonluk e, fon varlığı varsa o onun sıfır ikisi kadar. Mümkün olduğunca büyük olanları tercih, yani serbest fonda büyük olanları tercih etmeye çalışın arkadaşlar. Bence e, serbest fonlar çok daha avantajlı. E, yani serbest fonlar haricinde zaten e, diğer fonlara baktığınızda diğer borsa fonları serbest fon değilse doğru dürüst getirisi maalesef hiçbirinin yok. Çünkü genelde BIST otuz hisseleri dışına çıkmazlar. Onu da getirilerini işte hisseyi içindeki parasal miktarı beşe ona bölmek zorundalar. Kolay kolay ellerindeki hisseleri değiştirmezler. Yani şahıs gibi ani hareket edemezler. Ee, o yüzden eğer ki borsa fonlarına yatırım yapmayı düşünüyorsanız e, mutlaka nitelikçi yatırımcı olmanın olmaya çalışın yani. Hani bunu bir şekilde olun. Ee, hani finansal gücünüz nedir ne değildir bilmiyorum. Ha, imkanınız yoksa bence e, şu an e, para piyasası fonları da e, fena sayılmaz. En azından şöyle bir şey. E, ben zaten öyle yapıyorum. Mevcut parasal miktarımın yüzde altmış, yüzde yetmişini e, para, para piyasası fonlarında tutuyorum. Geri kalan parasal miktarımın bir kısmını borsaya yatırım yapan serbest fonlarda tutuyorum. Bir kısmına da hisse senedi alıp satıyorum. Yani risk alabileceğim miktara göre al sat yapıp çeviriyorum. Bazen nakitte duruyorum, bazen boşta duruyorum. E, zaten biliyorsunuz arkadaşlar, Haziran'dan bu yana böyle bir testere piyasasının içinde olduğumuz için Haziran'dan bu yana kazananlar kimler? <laughs> Bir alsatçılar, Bir de kurumlar, <laughs> çünkü her alsattan onlar e, komisyon alıyor biliyorsunuz. E, komisyonlarda e, binde iki ile binde sıfır beş arası değişiyor. Bankalar genelde binde iki, kurumlar genelde binde sıfır beş. E, daha düşük alanlar da var. Bankalarda bazıları eğer arayıp müşteri hizmetleriyle konuşursanız bu binde yani onu biraz düşürebiliyorlar, törpüleyebiliyorlar. Ama ben bankayla çalışmayı daha çok seviyorum. Çünkü banka üzerinden her şeyi alabiliyorsunuz. Yani kurum üzerinden, aracı kurum üzerinden fonları bir kısmını alamıyorsunuz. Böyle yüzeysel fonları alabiliyorsunuz. Öyle hepsini alamıyorsunuz. Neyse, e, aracı kurum mu banka mı? Bununla ilgili ayrı bir video yapacağım. Ben şu an için videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bu hafta borsada e, yatay bir seyir olacağını tahmin ediyorum. Gene iş bilen e, değişik hisse senetleri yükselecektir. Bir kısmı sabit kalacaktır. E, ben e, bol kazançlı bir hafta dilerim. Lütfen videoyu baştan sona fonlar, ya fonları öğrenirseniz her şeyi öğrenirsiniz. Yani fonları öğrenirseniz borsanın düşüşlerinden de korunursunuz. Düşüş zamanlarında da para kazanırsınız. Nasıl hisse seçmeniz gerektiğini de öğrenirsiniz. Aslında fonlar her şey. Bakın yani yatırım piyasasında, finansal piyasada fonlar her şey aslında. Altın, döviz, eurobond, faiz, repo, ters repo, borsa, temettü. Aklınıza gelen bütün yatırım araçları. Emlak, ya emlağa bile yatırım yapan fonlar var. Siz de almak istedikten sonra araştırıp bulabilirsiniz. Yani fonları öğrenen her şeyi çözmüş demektir. Ben videoyu fazla uzatmayacağım. Lütfen videoyu biraz uzun dinlemeye çalışın. Yorum yapmayı unutmayın. Ee, merak ettiğiniz konular olursa yorumlarla lütfen e, sorularınızı sorun. Cevap verebildiğim kadar veririm. Eğer cevap veremezsem, yani yorumlarla cevap veremezsem bir sonraki videoda aynı konuya değinmeye çalışırım. Ee, bu hafta biraz gene hareketli bir hafta bizi bekliyor gibi görünüyor ama yarın ben biraz pozitif bir açılış bekliyorum çünkü dolarda bir düşüş söz konusu. Ee, kanalımı beğenmeyi, videolara yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Ee, bol kazançlı bir hafta dilerim. Herkese iyi akşamlar. Bye.